Dur sus.
Olay okul çıkışı arkadaşlarımla bankta otururken e, normalde her zaman olan, hiçbir zaman sok alınmayan köpekler sokakta dolaşıyordu, yine on beş yirmi tane vardı. Bir başka ablanın saydığına göre on dokuz tane vardı. Geliyorlardı, orada yem vardı, kaldırıma yem dökülmüştü. Yem döküldükten bir süre sonra ben burada oturuyordum. Gittim, köpekler gitmişti otogar tarafına doğru gittiklerinde. Gittim. Sonrasında çantamı alıp arkadaşlarım gittiği için ben de içeri gitmek istedim. İçeri gitmek istediğimde köpeklerin hepsi bir anda saldırmaya başladı. Sonra içeri kendimi attım. Yani öyle gerçekleşti. Çantamı almaya gittikten sonra önümde en az altı yedi tane falan vardı zaten. Ondan sonra hani yani sizinle aramızdaki mesafe kadar bir mesafe var. Köpeğin ağzı aşırı fazla açık. Aralarından bir tanesi yani benim yarım yarı boyum kadar falan vardı. Ondan kaçmaya çalıştım özellikle çünkü dibime geliyordu ve hani çantayla bir ona vuruyordum, o yaklaşıyordu, ona vuruyordum, o yaklaşıyordu. Ağaçlara takıldım. Ağaçlara takıldığımda zaten dedim hani ağaçların arasında da ipler olduğu için muhtemelen dedim burada tutacaklar, gideceğim falan diye düşündüm. Şimdi yeni yeni kaldırımlara yem dökülmeye başlandı. Normalde kaldırımlara da dökülmemesi gerekirken dökülüyor ve şu an yani burası normalde servis bölgesi. Biz de hayvanları seviyoruz ama insanların aktif olarak kullandığı kaldırımlar bence yem dökülecek yerler değil.
Ee, insanlar hayvan sever, çok güzel. Biz de hayvan severiz. Hayvanları biz de seviyoruz. Ama yani gelişi güzel olarak e, hayvanları beslemek için yerlere yem döküyorlar, su koyuyorlar. Yani tabii bu özellikle özellikle pazar yerleri, yani bir de insanların geçiş yollarının üzerleri kaldırımlara koyuyorlar.
Kalabalık yerler, parklar.
Yani en azından belediye şöyle yapabilir. Belli bir yerlere bunlar için bir yerler yapabilir. Yani insanlar değil de belediyenin yapması bence daha güzel yani.
İkisi birlikte geldiler, buraya oturdular. Dedim ki kızlar dedim bak dikkatli olun, etrafta köpekler dolanıyor. Hatta biri mama dökmüş dedim. Apartman kenarına mama dökülmez. Köpekler hışmıyla bir geldiler. Ben yukarıdan bağırıyorum, bebeğim küçük olduğu için inemedim. Yukarıdan bağırıyorum sürekli kaç Nurbahar kaç Nurbahar şöyle derken benim kızım apartmana kaçıyor, bu yakalanıyor.